Bölüm 221. Sahurun geciktirilmesinin uygun olacağı. Hadis 1230. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, bize aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sahur yemeği yiyiniz. Çünkü onda bereket vardır. Hadis 1231. Zeyd İbn Sabit, Allah ondan razı olsun, dedi ki: Biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte sahur yemeği yedik. Sonra da sabah namazını kıldık. Ona sahur yemeğiyle sabah namazı arasında ne kadar zaman geçmişti diye sorulunca, 50 ayet okuyacak kadar cevabını verdi. Hadis 1232. İbn Ömer, Allah onlardan razı olsun, dedi ki: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki müezzini vardı. Bilal ve İbni Ümmi Mektum. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bilal geceliğin ezan okuyor. Siz İbni Ümmü Mektum ezan okuyuncaya kadar yiyip içiniz. İbn Ömer, Allah onlardan razı olsun, diyor ki, bu ikisinin arasındaki vakit biri inip diğeri çıkıncaya kadar geçen vakitten ibarettir. Hadis 1233. Amr İbn'il As'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bizim orucumuzla Yahudi ve Hristiyanların orucu arasındaki fark sahur yemeğidir.